Rüzgar birkaç ağacı ileri geri öfkeyle sallayarak açık düzlükte esiyordu. Parlak, yeşil sarıklı genç bir adam orduya yaklaştı. Komutana kabile reisinin barış şartlarını söyledi ve reddedildi. Birazdan bir savaş olacaktı. Ayın Kolur Savaşı. Imbez rakibine meydan okudu. Emrindeki süvariler bir kez daha savaştaydı. Kabile birçok kez çeşitli yerleri kuşatmış ve yine birçok kez diplomasi işe yaramamıştı. Bu zamana kadar böyle gelmiş, böyle de gidecekti. Mindotrax durumdan şikayetçi değildi. Müttefikleri kazanır veya kaybederdi. Ama o her zaman sağ kalmayı başarırdı. Arada sırada savaşı kaybeden tarafta olsa bile otuz dört yıl boyunca hiçbir zaman teke tek dövüşte kaybetmemişti. İki ordu da kumda köpürerek akan nehir misali birbirlerine doğru hücum etti. Çarpışmaya başladıklarında ortaya çıkan gürültü tepelerde yankılandı. Toprağın bir ay içinde birçok kez tattığı kan toz gibi etrafa savruluyordu. Ordular birbirlerinin etlerini deşerken düşman kabilelerin savaş çığlıkları birbirine karıştı. Mindotrax halinden memnundu. Toprak kaybının olmadığı on saatlik savaşın sonunda iki komutan da karşılıklı olarak alandan geri çekilme çağrısı yaptı. Kamp yüksek duvarlarla çevrili, eski bir gömü alanının çiçeklerle bezenmiş bahçesine kurulmuştu. Mindotrax alanda dolaşırken çocukluğunu geçirdiği yeri hatırladı. Anılarında sevinç ve hüznün karışımı vardı. Bir tarafta çocukluk hırslarının saflığı, savaş teknikleri hakkında gördüğü eğitim, diğer tarafta zavallı annesinin hatırası. Oğluna bakarken gururu ve kelimelerle tarif edilemeyecek bir üzüntüyü aynı anda yaşayan bir kadın. Görünürde hiç sıkıntısı olmamasına rağmen çıktığı bir gezintiden sonra ortadan kaybolduğunda ve günler sonra kendi boğazını kesmiş bir vaziyette bulunduğunda kimse şaşırmamıştı. Ordu bir karınca sürüsü gibiydi. Savaşın bitmesinden yarım saat sonra içgüdüsel olarak yeniden toplandılar. Şifacılar yaralılarla ilgilenirken birisi hayranlık ve şaşkınlık belirten bir şekilde "Mindotrax'a bakın, saçları bile bozulmamış," dedi. "O güçlü bir kılıç ustası," dedi hekimlerden biri. "Kılıç çok önemli bir unsurdur," dedi Mindotrax duyulan ilgiden memnun bir şekilde. Savaşçılar saldırıya gereğinden fazla önem veriyor, savunmayı es geçiyorlar. Savaşa girmenin ideal yolu kendini savunmak, rakibine vurmak için uygun zamanı kollamaktır. Yaralılardan biri gülümseyerek, "Ben doğrudan saldırmayı tercih ederim," dedi. Süvarilerin yöntemi budur. Eğer başarısız olmak bu Yolsaya kabilelerinin kaderi ise mirasımdan feragat ediyorum dedi, saygısızlık anlamına gelmeyen bir işaret yaparak. Büyük kılıç ustası Gaiden Shinji'nin söylediklerini hatırlayın. En iyi yöntemler sağ kalanlar sayesinde öğrenilir. Bugüne kadar girdiğim otuz altı savaşın birinden bile yara almadan çıktıysam bu önce kalkanıma sonra kılıcıma güvendiğim içindir. Senin sırrın ne? Kılıcı bir ayna gibi düşün. Sağımla vururken rakibimin soluna bakarım. Eğer darbemi karşılamaya hazırlanmışsa vurmam. Neden gereksiz yere gücümü harcayayım ki? Mindotrax bir kasını kaldırdı. Ama rakibin sağ kolunu gergin görürsem sol kolumla kalkanımı hazırlarım. Anlıyor musun? Saldırı savunmadan iki kat daha fazla güç tüketir.
Gözlerin rakibinin nasıl bir açıyla yukarıdan mı aşağıdan mı saldıracağını öngörebildiği zaman kalkanını ona göre konumlandırıp kendini koruyabilirsin. Eğer gerekirse saatlerce kendimi kalkan ile koruyabilirim. Ama bu esnada rakibim bana ardı ardına vururken dakikalar hatta saniyeler sonra bir açık nokta bırakacaktır. En fazla ne kadar savunma yapmak zorunda kalmıştın diye sordu yaralı adam. Bir adamla bir saat kadar dövüşmüştüm, dedi Mindotrax. Bıkmadan, usanmadan vurdu. Saldırılarını engellemek dışında hiçbir şey için fırsat vermedi. Ama sonunda silahını kaldırırken biraz gecikti ve onu göğsüne indirdiğim tek bir hamleyle yere serdim. Kalkanıma binlerce kez vurdu. Ben ise tek bir darbe. Ama bu yeterli oldu. Yani o en iyi rakibin miydi diye sordu hekim. O tabii ki de hayır, dedi Mindotrax. Devasa kalkanını kendisine çevirip yüzünün yansımasına bakarak en büyük rakibim o. Ertesi gün savaş yeniden başladı. İmbez güneydeki adalardan çağırdığı destek birlikleriyle geldi. Kabilenin rezilliğini ve korkusunu gösterircesine yanında paralı askerler, taraf değiştiren süvariler ve birkaç tane de engin yurt cadısı getirmişti. Mindotrax miğferini takıp orduların toplandığı yere baktı. Kılıcını ve kalkanını hazırlarken yine zavallı annesini düşündü. Ona bu kadar işkence eden şey neydi? Neden bir kere bile olsun oğluna acı dolu gözlerle bakmaktan vazgeçmemişti? Gün doğumu ile gün batımı arasında savaş iyice kızıştı. Savaşçılar saldırdıkça mavi gökyüzü de alev alev parladı. İndirdiği her kılıç darbesi Mindotrax'ın gücüne güç katıyordu. Elinde baltası olan bir rakibi kalkanını ardı ardına vurdu fakat hiçbiri hedefine ulaşamadı. Mızraklı bir kadın ilk saldırısında neredeyse kalkanı delip geçiyordu. Ama Mindotrax onu nasıl savuracağını, dengeleyeceğini ve saldırmak için açığını nasıl yakalayacağını biliyordu. Sonunda elinde kılıcı ve kalkanı, kafasında altından bir miğferi olan paralı bir askerle karşılaştı ve bir buçuk saat boyunca onunla çarpıştı. Mindotrax bildiği her numarayı denedi. Asker sol kolunu gerginleştirdiğinde Mindotrax darbesini erteledi. Rakibi kılıcını kaldırdığı anda o da kalkanını kaldırdı ve kendisini ustaca savundu. Hayatında ilk defa karşısında savunmaya önem veren bir savaşçı vardı. Bekleyen, düşünen ve günlerce savaşabilecek dayanıklılığa sahip olan biri. Ara sıra bu dövüşe bazen Mindotrax'ın bazen de rakibinin ordusundan başka savaşçılar dahil olsa da bu oyun bozanlar çok çabuk öldü ve şampiyonlar dövüşlerine kaldıkları yerden devam ettiler. Dövüş boyunca saldırıya karşılık müdafaa, müdafaya karşılık saldırı birbirini izleyip durdu. Sonunda Mindotrax dövüşmeye değer kusursuz bir ayna bulduğunu düşündü. Artık bu kanlı bir mücadeleden çok bir oyuna, hatta bir dansa dönüşmüştü. Ancak bu oyun Mindotrax'ın adımını şaşırması, çok erken saldırması ve dengesini kaybetmesiyle sona erdi.
Mindotrax boğazından göğsüne kadar olan kısmı askerin kılıcıyla yardığını hem acıyla hissetti hem de gözleriyle gördü. Güzel bir saldırıydı. Kendisinin yapacağı türden bir saldırı. Mindotrax yere düştü. Hayatı gözlerinin önünden geçiyordu. Asker tepesine dikildi. Ölümcül darbesini vurmak için hazırlandı. Onun için garip ve onur verici bir başarıydı bu. Mindotrax savaş alanının diğer tarafından birisinin kendi ismine çok benzeyen bir isimle seslendiğini duydu. Yurifax! Asker cevap vermek için miğferini çıkardı ve Mindotrax adamın yüzünde adeta kendi yüzünü gördü. Kendisininkine çok benzeyen gözleri, kızıl ve kahverengi saçları, ince ve geniş bir ağzı ve küt bir çenesi vardı. Yabancı ölümcül darbeyi vurmadan önce aynadaki yansıması gibi kendisine benzeyen bu adama son bir kez büyük bir şaşkınlıkla baktı. Yurifax komutanının yanına gitti ve bu zaferde kendi payına düşen oldukça makul olan ücreti aldı. Yemek için daha önceden düşmanlarının bulunduğu eski bir mezarlığın karşısındaki bahçeye çekildiler. Yurifax nedense çok sessizdi ve bulunduğu yeri inceliyordu. "Daha önce buraya gelmiş miydin Yurifax?" diye sordu kendisini kiralayan kabile reislerinden biri. "Tıpkı senin gibi ben de bir süvari olarak doğdum. Annem beni daha bir bebekken satmış. Böyle olmasaydı hayatım nasıl olurdu diye hep merak etmişimdir. Belki de bir paralı asker olmazdım." "Kaderimize yön veren birçok şey vardır," dedi cadı. "Farklı koşullarda başına neler gelebileceğini anlamaya çalışmak deliliktir. Bu dünyada senin gibi biri yok. Karşılaştırma yapmak çok aptalca olur." Yıldızlara bakarken aslında birisi var, dedi Yurifax. Ustam beni özgür bırakmadan önce annemin ikiz çocukları olduğunu söylemişti. O sadece bir tanesine bakabilecek durumdaymış. Yani bir yerlerde tıpkı benim gibi bir adam daha var, kardeşim. Umarım bir gün onunla karşılaşırım. Cadı ikizlerin karşılaşmış olduğu gerçeğini biliyordu. İkisinin de ruhlarını görmüştü. Sessiz kalmayı tercih etti ve her şeyi anlatmasının daha doğru olacağı düşüncesini kafasından atmaya çalışırken yanan ateşi izliyordu.